Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, inanılmaz lezzetli lava kek tarifim var. Hemen yapımına geçiyorum. İyi seyirler. Tarifimize ilk olarak fırını alt üst ayar 220 dereceye ısınması için açalım. Daha sonra keklerimizi pişireceğimiz kalıplara bir miktar yağ ekleyip her yerine gelecek şekilde sürelim. Benim kullandığım 9 santimlik ısıya dayanıklı porselen bir kalıp. Eğer bu şekilde kalıplarınız yoksa güveç kalıbında veya ısıya dayanıklı buna benzer kalıplarda kullanabilirsiniz. Hepsine yağ sürdükten sonra bir miktar da un serpip her yerine bulayalım. Fazla gelen unu çırpıp alalım. Bu işlemi yapmamızın sebebi kekler piştikten sonra kalıba yapışmadan kolay bir şekilde çıkması için. Aslında herkes tarafından bilinen bir yöntemdir. Ama ben mutfakta yemek yapmaya yeni başlayanlar için de göstermek istedim. Bütün kek kalıplarımızı yağladıktan sonra buzdolapta bekletelim. Buzdolapta ne kadar beklemesi gerekiyor dersiniz, biz kek harcımızı hazırlayana kadar yeterli gelecektir. Çikolatalı sos için ısıya dayanıklı bir kaba 110 gram tereyağı, 170 gram bitter çikolata ekleyip kaynamakta olan suda benmari usulü erimesini sağlayalım. Ben bitter çikolata kullandım. Siz isterseniz yarısını sütlü, yarısını da bitter çikolata olarak yapabilirsiniz. Eriyen çikolatayı ocaktan alalım ve diğer harcımızı yapmaya başlayalım. Karıştırma kabına oda ısısında beklemiş 3 adet yumurtayı, 2 yemek kaşığı şekeri ilave edip mikser kullanmadan bir tel çırpacakla 2-3 dakika çırpalım. Kullandığım yumurtanın büyüklüğü M'dir. Bunu da belirtmek isterim. Seri bir şekilde çırpalım. Daha sonra 2,5 yemek kaşığı unu da ilave edelim. Burada şunu belirtmek isterim. Ununuzun kalitesini yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü etkileyecektir. Unu her zaman kontrollü bir şekilde ilave ediniz. Ne kadar çırptığımı görmeniz için de burayı gördüğünüz gibi hiç kesmedim. Umarım bu tarifi yaptığınızda sizler de memnun kalırsınız. Olmama gibi bir ihtimali yok. Garantili bir tariftir. Gördüğünüz gibi çok güzel pürüzsüz bir kıvamı oldu. Şimdi önceden eritmiş olduğumuz çikolatayı da ekleyelim. Yalnız çikolatalar sıcak olmasın, yumurtaların pişmesine neden olur. Soğumaya yakın, yani ılık bir kıvamı olması gerekiyor.
Harcımıza çikolatayı ekledikten sonra tekrar tel çırpacakla seri bir şekilde ipeksi bir kıvam alana kadar karıştırmaya devam edelim. Kıvamını da görüyorsunuz zaten, o kadar güzel oldu ki söylemeye gerek yok, görmek yeterli zaten. İnşallah sizler de yaptığınızda memnun kalacaksınız Allah'ın izniyle. Gerçekten garantili bir tariftir. Herkese tavsiye ederim. Kek harcımız hazır. Kıvamı da çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Daha önce dolapta beklettiğimiz kalıpları çıkartıp kek harcımızı eşit bir şekilde kalıplarımıza dökelim. Gördüğünüz gibi kek kalıplarımız küçük minnacık oldukları için bir tepsinin içerisine koydum ki getirip götürmesi kolay olsun diye. Burada kesinlikle tepsiye su eklemiyoruz. Onu da söylemek isterim, yanlış anlaşılmasın. Kekleri pişirmek için önceden ısıtılmış alt üst ayar 220 derece fırında 12 dakika pişmeye gönderelim. Bu arada şunu da belirtmek isterim. Her fırın ayarı aynı olmayabilir. 12 dakika akışkan bir kıvam içindir. Eğer akışkan bir kıvam sevmiyorsanız 15 dakika pişirebilirsiniz diyorum ve şöyle bir tezgaha vurup fırınıma gönderiyorum. Lava keklerimiz pişti. Gerçekten çok güzel oldular. Hiç beklemeden kekleri tepsiden alalım. Şöyle yapışıp yapışmadığını bir bıçakla kontrol edip hemen ters çevirelim. Bu arada kalıplarımız çok sıcak. Kalıplarımızı bir kağıt havluyla tutalım. Ellerimiz yanmasın. Gördüğünüz gibi kekimiz kalıbımıza hiç yapışmadan çok güzel bir şekilde çıktı. Bu tarifi daha önce hiç denememiş olanlar kekin iç dokusunun akışkanlığını görüp ya bu da hiç pişmemiş diye düşünmeyin sakın. Dışı zaten kek, o akışkanlık tamamen çikolatadır. Tarifin de adı üstünde zaten lava kek, bir diğer adı da lav kek diye geçiyor. Son kalıbımızdan da kekimizi aldıktan sonra sunuma geçebiliriz.
Sunum için dilediğiniz meyveleri de kullanabilirsiniz. Ben frambuaz kullandım. Üzeri için de 1 çay kaşığı pudra şekeri serptim. Şöyle bolca her yerine gelecek şekilde serpiştirdim. Dilerseniz evde varsa lava keklerin yanına yakıştığını düşündüğüm dondurma ile de servis yapabilirsiniz. İç dokusunu da görelim hemen. Gerçekten çok güzel olmuş, olması gerektiği gibi. Şimdiden yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Bir başka tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.